İyi programlar Onno Usta. Tork ile beygir arasındaki farkı tam olarak anlayamıyoruz. Bu konuda bizi aydınlatırsanız çok memnun oluruz. Teşekkürler, kolay gelsin. Bekir Sungur, Silivri. Sayın Bekir Sungur, bir motorun hacmi ve üretim özellikleri paralelinde ısı enerjisi, iş enerjisine belli standartlarda ölçülen güç ve tork değerlerini üreterek dönüşür. Isı enerjisini iş enerjisine çeviren içten yanmalı motorlar öncelikle kilowatt cinsinden iş enerjisi üretmelerinin dışında tork diye adlandırılan bir bükme gücü de üretirler. Tork bu bükme gücü olması nedeniyle de tekerlekleri çevirerek aracın hareket etmesini sağlayan asıl güçtür. Aracın torku veya aracın gücü yerine motor torku ve motor gücü olarak adlandırılan bu üretim grafiklerinden tork, Newton metre cinsinde motorun bükme ve sıkma gücünün maksimum değerlerini, kilowatt cinsinde motor gücü ise yine oluştuğu maksimum devir ile belirtilir. Motorun tork yani sıkma, tekerleği çevirme özelliği belli düşük ve orta devir aralıklarında maksimum değerlerde olabilmesine rağmen kilowatt saat cinsinden olan beygir gücü genelde motorun maksimum devirlerinde sadece tek bir noktada oluşur ve öyle de belirtilir. Motor güçlerinin matematiksel verilerinin farklı ölçüm standartları vardır. Bu standartları kullanan ülkelerden Amerika, Avrupa ve Japonya'da farklı uzantılarla ve birimlerle de adlandırılırlar. Bunlardan Amerika S A E normuyla S A E uzantılı farklı ölçüm tekniği sonucunda Avrupa ve Japonya özelliklerinden daha yüksek güç sayıları üretse de son yıllarda S A E net uzantı ile Avrupa E C normuna uygun ölçümler yapmaya başladı. Japon J I S normu da belli farklılıklar arz etse de yine E C normuna çok yakın değerler verir. Newton metre ile belirtilen tork özelliği aslında motorların en önemli ve vurgulanması gerekli özelliğidir ve kilowatt saat cinsinden üretilen maksimum devirlerdeki iş enerjisi hesaplamaları da aslında tork ölçümlerinden yola çıkarak yapılır. Bir motorun maksimum torkunun minimum motor devirlerden itibaren oluşturması ise bu motoru üreten teknolojinin başarısı olarak kabul edilir. Çünkü minimum motor devirlerinde üretilebilen bir maksimum tork zor elde edilebilen ve motorların da minimum yakıt tüketim tablolarının yaratılabildiği bir ortamdır.
Motorun beygir gücünün yüksek olması ise bu sadece motorun maksimum bir devrinde üretebildiği bir birim değerdir ki normal araç kullanım düzeninde belki de bu maksimum bir devir sayesinde üretilen maksimum gücü hiç kullanmamanız da olasıdır. Bu araç kullanım karakterinizle belli olur. Ancak maksimum tork devamlı beraber yaşadığımız aracın akselerasyon veya büyük viteslerde belli devirlerde hızlanması, devir arttırmasını, aracın dururken ilk hareketlenmesini, e, akselere olmasını sağlayan ana öğedir. Aşırı besleme sistemlerini asıl tercih edilme nedeni ise maksimum tork değerlerinin minimum motor devirlerine itibaren oldukça yüksek düzeylerde üretilebilmesidir. İyi günler.